Bu kurs hem öğretiyor hem meslek sahibi yapıyor. Mersin'de, Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sanat Evlerinde verilen takı tasarım kursu, kadınlara hem işi öğretiyor hem de ekonomik katkı sağlıyor. Kadınlar, henüz kurs sırasında bile siparişler alırken, üretip sattıkları ürünlerle de aile bütçelerine katkı sağlıyor. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Kültür ve Sanat Evlerinde verilen takı kursu, kadınlara iş imkanı sunuyor. 2019 yılından bugüne kadar 831 kadın takı tasarım kursuna katılırken, yaptıkları ürünleri satma imkanı buldu. Henüz kurs sırasında bile çok sayıda sipariş alan kadınlar, sattıkları ürünlerle ailelerine ek geçim kaynağı yaratıyor. Ayrıca kadınlar zaman zaman da elde ettikleri ürünleri kentin kalabalık bölgelerinde kurulan sergilerde de satma fırsatı buluyor.
Hem üretiyoruz, sipariş alıyoruz hem de aynı zamanda belediyemiz sağ olsun bize sergi imkanı sağlıyor. O şekilde de kendi yaptıkları el ürünlerini de satış sağlamış oluyorlar. Çok da teşekkür ediyoruz. Çok güzel oluyor. İlgisi çok iyi. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Severek, canla başla geliyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Burada bir aile ortamındayız. Buraya gelince tüm dertleri, kocanın derdini, <laughs> kayınvalidenin, çocuğun derdini, her şeyini unutuyoruz. Burada birbirimize destek oluyoruz, sohbet ediyoruz. Deşarj olup eve gidiyorlar. Eşleriyle, çocuklarıyla daha mutlu bir <laughs> şekilde hayat devam ediyor. Talebimiz çok iyi. Çünkü hani biz üretime dair çalışıyoruz. O yüzden amacımız o. Yani sadece hani öğretmekle kalmıyoruz.
Evet. Hülya Hocam'ın sayesinde bir çocuklarım vardı. İşte ikizlerim, bir de anaokuluna gidecek kızım vardı. Hülya Hoca'ya başvurdum sağ olsun. O da gel dedi. Sana yardımda bulunalım ve geldim. İkizlerim olsun, kızım olsun. Çok mutluyuz ve terapi gibi geldi burası. En azından küçük de olsa ev şeyinden, ortamından kaçıp da buraya geliyoruz. Kafamız rahat yani, güzel. Çok güzel ve keşke daha önce başvursaydım, keşke daha önce gelseydim. <laughs> Kendilerine çok teşekkür ederim bize böyle bir imkan sundukları için ev hanımı olarak. Ya bütün kadınlara da tavsiyem gelsinler. Belediyelerimizin sunduğu imkanlardan yararlansınlar. Yani diyecek bir şeyim yok. <laughs> Çok memnun kalacaklar kendileri.
Hem geçen sene hem de bu sene geliyoruz. Hem çocuklarımızın eğitimi yönünden çok iyi. Memnunuz. Öğretmenlerimizden memnunuz. Aile olarak hani buraya geliyoruz ama hani bir aileyiz. Hiç öyle şey yok yani, sıkıntı yok. Güzel bir yer. Mutluyuz. Her şeyi geride bırakıyoruz. Her şeyi evde bırakıp geliyoruz. Sıkıntılar, stres, her şeyi bırakıyoruz, geliyoruz. Burada hani memnunuz. Gerçekten hani şey, kardeş gibiyiz.